Sayın İl Başkanım, ilçe başkanlarım, yönetim kurulu üyeleri, Sayın Vekilimiz, değerli büyüğümüz Ali Kemal Başaran, tüm parti üyelerimiz, değerli hemşehrilerim ve sevgili akrabalarım, yakınlarım, bu çok önemli günde hepiniz yanımda olduğunuz için ayrı ayrı hepinize teşekkür ediyorum.
Gelebilirsin.
Tabii heyecan oluyor <laughs> ama bu heyecan benim güçlü yanım. Bu olduğu sürece ben başarılı oluyorum. Deprem oldu biliyorsunuz. Ve depremde hem o 2 yıl boyunca tanık olduğum, gördüğüm yoksulluk, insanların çok zor durumda kalması ve deprem zafiyeti, depremde devletin zafiyeti, hükümetin zafiyeti ve kayıplarımın da bana verdiği bir cesaretle aday adayı olmaya karar verdim. Çünkü bir şeyler yaptım. Rize'den aday adayı oldum. Çünkü Rize benim nefes aldığım yer. Ben çocukluğumdan beri burayla bağım hiç kopmadı. Zaten babam da buna müsaade etmedi. Çünkü adeta memleketine taparcasına seven bir babaya sahiptim. Buradan Rizeli kadınlara sesleniyorum. İnşallah Cumhuriyet tarihinin ilk kadın milletvekili olurum ve mecliste bir kapı açarım herkese. Onlarla birlikte çalışmayı heyecanla bekliyorum. Çünkü biz birlikte kazanacağız ve bence bunun için de çok az bir zaman kaldı. Herkesin yolu açık olsun. Memleketimiz için kim hayırlıysa o milletvekili olsun. İyi ki buradayım. Çok onur ve gurur duyuyorum. Herkese sevgiler, selamlar, saygılarımı sunuyorum.